Herkese merhabalar, Kampüs kanalında birlikteyiz. Geldik gençler iki bin yirmi üç yılı T Y T sınav taktiklerine, son tahminlere. Bugün ben sizlere sayısal bölümle ilgili, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji bölümleriyle ilgili son taktikleri vereceğim gençler. Öğretmenlerimize sorduk, dedik matematikten neresi kesin çıkar, fizikten neyi tekrar etsinler, biyolojide bu sene nerelerden soru gelebilir, bunları derledik. Hepsini ben size toplu bir şekilde vermiş olacağım. Ama bunun haricinde söylemek istediğim bir iki bir şey var. Onlardan da hemen bahsedeyim. Dediğim gibi ben bugünkü dersimizde sayısal bölümle ilgili taktikleri vereceğim. Ama sözel dersler hem sayısalcılar hem sözelciler hem eşit ağırlıkçılar hem dilciler için çok değerli. Sözel bölümü daha önceden yayınladık gençler. Bakmayan varsa mutlaka sınava girmeden önce sözel taktiklere de baksın diyorum. Hazırsanız biz de başlayalım. Şimdi öncelikli olarak T Y T sınavında sizden en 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 çok istediğim şey zamanı doğru kullanmanız gençler. Tecrübeyle sabittir ki her sene sınavdan çıkan öğrencilerimizle tabii ki sohbet ediyoruz. Nasıl geçti diye soruyoruz. Binlerce de yorum alıyoruz gençler. Zamanla ilgili sıkıntı yaşanıyor maalesef ki. Son yıllarda Türkçe sorularının uzun gelmesinden, matematik sorularındaki problemlerin uzun uzun yazılmasından kaynaklı olarak süreyi yetiştirmekte zorluk yaşanıyor. Aklınızda bulunsun, son ana kadar gençler zamanı doğru kullanmanız gerekiyor. Bir soruyla çok fazla vakit kaybederseniz yapabileceğiniz daha kolay sorulara daha az zaman e, ayırmanız gerekebilir veya onlara hiç zaman ayıramaz, ayıramayabilirsiniz. Böyle bir durumda insanı çok üzer. Benim sınavdan çıktı, son on soruyu yetiştirememiş öğrencim var. Yetiştiremediği sorulara baktığı zaman on tane sorunun dokuz tanesini gerçekten doğru yapabileceğini iddia etti. Dedi ki hocam ben bu sorulara bakabilseydim ben bunları kesin doğru yapardım. E burada oyalandığı üç soru yerine buradaki dokuz tane soruyu yapmış olsaydı çok daha yüksek bir puan almış olacaktı. Lütfen lütfen gençler, ben bugünkü dersimizde tabii ki Türkçe taktikleri vermeyeceğim ama Türkçe'de zaman kullanımına özellikle dikkat edin. Türkçe çok zaman kaybettirebiliyor. Son üç beş seneki sınavlardan gördüğümüz bu. Şimdi biliyorsunuz ki bir sayısal bölümümüz var T Y T'de, bir de sözel bölümümüz var. Sayısal bölümümüzde kırk tane matematik sorumuz, yirmi tane de fen sorumuz var. Bu yirmi tane fen sorusunun yedi tanesi fizikten, yedi tanesi kimyadan, altı tanesi de tabii ki biyolojiden gelecek diyeyim.
Sonra matematikle başlamış olalım. Matematik hocamız da bizi çok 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 uyardı. Dedi ki Seda hocam mutlaka söyleyin öğrencilerimize, matematik sorularına da aşırı derecede dalıp fene, sosyale bakmamazlık yapmasınlar. Yani matematiğe ayıracağınız zaman da çok çok değerli. Baktın matematiğe ben işte kırk dakika ayıracağım, ben elli dakika ayıracağım, ben altmış dakika ayıracağım diye kendi kafanda bir sistem belirledin. Eğer o sistem içerisinde ilerlemezsen sınav sürecinde panik de işin içine girince işler bayağı bir karışabiliyor. Bazı sorular çok zamanınızı alabilir matematikte. Özellikle son senelerde matematik sorularının da böyle biraz daha yeni nesil sorular olduğunu, uzun uzun sorular olduğunu, okuduğunu anlamaya dayalı sorular olduğunu görüyoruz. Özellikle matematik öğretmenimiz dedi ki yirminci soruya geldikleri zaman zamanlarını kontrol etsinler. Sen matematiğe bir saat ayırdın. Dedin ki işte kırk soruyu ben bir saatte çözeceğim. yirminci soruya geldiğin zaman otuzuncu dakikadaysan tamam sorun yok, hızın fena değil anlamına gelir. Ama sen yirminci soruya geldiğin zaman ellinci dakikadaysan işler biraz terse gidiyor demektir. Hızlanman gerekebilir. O yüzden sınav sırasında tabii dakika başı kafanızı kaldırıp saate bakmayın. Ama işte matematikte yirmi soru çözdükten sonra bir bakın saate, ne kadar sürede buraya kadar gelmişsin, ne kadarlık bir sürecin kalmış diye. Hemen tabii ki sorulardan da biraz bahsedeyim. Sayı ve işlem yerleştirme kısmından soru bekliyor tabii ki matematik öğretmenimiz. Dedi ki bize örüntü genellikle bakıldığı zaman direkt olarak görülür. on beş yirmi saniye örüntüye baksınlar, çıkartmaya çalışsınlar. on beş yirmi saniye baktın, örüntüyü anlayamadın, o zaman daha fazla kendi kendine örüntüyü çözmekle uğraşmaman gerekiyor. Ne yapacaksın? Hemen şıklara gideceksin. Şıkların üstünden örüntünün kuralını bulmaya çalışacaksın. Sonuçta test teknikli beş tane seçenekli bir sınava giriyoruz. Eğer seçeneklerden gitmek bizi hızlandıracaksa gereken sorularda seçenekleri de e, elememiz, denememiz gerekebilir gençler. Bunun haricinde tek, çift, üslü, köklü sayılar sınavın olmazsa olmazı tabii ki. Her sene buradan dört beş tane soru çıkıyor gençler. Ama dikkatli olun, buradakileri de sınav stresiyle hızlı hızlı okumayın. Mesela dört x çift ise x ne olabilir? Tek de olabilir hocam, çift de olabilir. beş x çift diyorsa x mecburen ne olmak zorunda? Tabii ki çift bir sayı olmak zorunda. X üssü a tek ise x tek, a pozitif tam sayı olabilir. Kök x çift ise x de çift olmak zorunda gençler. Diyelim ki sen bunu çıkartamadın. Anlamadın, dört x çift diyor, x tek mi olur çift mi olur? O zaman yanına küçük küçük rakamlar koyarak işlem yapabilirsin. Mesela kök on altı çiftse dört çifttir gibi kendin de rakam vererek kuralı bulabilirsin, hatırlayabilirsin.
Hemen devam ediyorum mantık kavramları kısmıyla. Temel kavramların tabii ki çok iyi bilinmesi gerekiyor gençler. Temel kavramlar diğer soruların da yapılmasında kullandığımız kısımlar. Hangi kavramı kullanman gerektiğini bilmezsen ön sezilerini kullanman gerekiyor. Mantıklı olanı bulman gerekiyor. Burada da öğretmenimiz mutlaka şunlara bir baksınlar, sınava girmeden önce gözden geçirsinler dedi bana. Devam ediyorum gençler tabii ki burayla. Burası da bizim için mutlak değer kısmı. Son yıllarda mutlak değer sorusu mutlaka her sene karşımıza çıktı. Bir noktanın A'ya olan uzaklığı B'den küçüktür gibi ifadeler kuruyorsa bizim bunları yazabiliyor olmamız lazım. Hemen noktaya x dedin, x eksi a mutlak değeri aldın, küçüktür b olarak ifade etmen gerekiyor. Yani sözel olarak verdiği şeyi senin bir matematik işlemine dönüştürmen gerekiyor. Aynı şey problem soruları için de tabii ki geçerli. Devam edeyim permütasyon kombinasyon kısmına. Permütasyon diziliş sıralama sorularına özellikle dikkat edin dedi. Kitaplar kaç farklı şekilde sıralanır tarzı sorular sordularsa n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyeli kullanıyorduk. Kombinasyon kısmına da baktığımız zaman seçme soru karşımıza gelebilir. Sınıftan bir erkek bir kız seçiliyormuş. Kaç farklı şekilde seçilir tarzı sorular gelebilir. Bunlarda da ne yapıyorduk? N faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı r faktöriyel şeklinde işlem yapıyorduk gençler. Devam ediyorum. Geldik problemler kısmına. Problemlerden de son yılların ortalamasına baktığımız zaman on iki tane sorunun karşımıza çıktığını görüyoruz. Soruyu okurken her verilen cebirsel ifadeye dönüştürmeye çalışın dedi öğretmenimiz. Aynı mutlak değer sorusunda olduğu gibi. Mesela Ahmet'in A lirası var, Mehmet'in Ahmet'in parasının üç katı kadar dediyse tabii ki üç A lira diye hemen yapıştırman gerekiyor. Her bilgiyle denklemleri kurmaya çalışın. iki A eksi A eşitse dört B'ye hemen işlem yapmaya başlıyorsun, dağıtıyorsun. Üretilen pantolonlarının üç katının yüzde onu şu kadardır diye gitti. Üretilen pantolona x'i dedim, hemen üç katı dediğine göre üç x'i yapıştırdım. yüzde onunu bulup yazılan her sözcüğü matematik diline çevirmemiz gerekiyor. Grafik okuma kısmına da bakacaksak bu sene grafik sorusu fonksiyonla birlikte gelebilir. Yani fonksiyon sorusu da grafikli olarak karşımıza çıkabilir. X ve Y'deki değerleri eşleştirmemiz gerekiyor. Bir çokluk artarken diğerinin artıp azalma durumlarını gözlemlememiz gerekiyor. Özellikle grafik okuma sorusunda.
Geleyim geometri kısmına gençler. kırk sorunun biliyorsunuz ki otuz otuz bir tanesi matematik kısmından geliyor. dokuz on tanesi de geometri kısmından geliyor. Geometri kısmı genellikle zorlanılan kısım oluyor. Geometri kısmını yapanlar bir adım daha öne geçiyor desek yalan olmaz. Baktığımız zaman açılar ve üçgenler kısmına ortalama dört soru geliyor. on soruda dört de büyük bir rakam gençler. İlk bakmamız gereken neler? Tabii ki bakacağız. Üçgeni gördük, dörtgeni gördük. Burada açı kenar bağıntısı var mı? Özel bir üçgen var mı? Açı ortay, kenar ortay gibi özellikler var mı? İlk bakmamız gereken soruya yaklaşırken bunlar. Sonra benzerlik kısmına da baktığımız zaman genel olarak temel orantı teoremi karşımıza çıkıyor ya da kelebek benzerliği sık sık karşımıza çıkıyor. Ne yapıyorduk? C bölü C artı D eşittir E bölü E artı F şeklinde denklemleri benzerlikler üzerinden kuralları kullanarak çözüyorduk gençler. Eğer kurallarla ilgili takılıyorsanız da mutlaka geometrinin böyle kitapçıklarda önde E, kuralları vardır ya, zaten her sene de hemen hemen birbirine yakın sorular çıkıyor. O çıkanların üstünden mutlaka bir kuralları tekrar edin. Hemen alan ve hacimden de bahsedeyim. Alanı nasıl hesaplıyoruz? Taban çarpı yükseklik şeklinde hesaplıyoruz. Eğer tepesi sivri ise ne yapman gerekiyor alanı bulmak için? İkiye bölmen gerekiyor. Hacmi nasıl bulunuyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulunuyordu. Ama ne yaptık yine? Tepesi sivri ise bu sefer de üçe bölerek işlem yapıyorduk. Devam ediyorum düzgün çokgenlerle. Düzgün çokgenler sorusu karşımıza çıktı diyelim. Altıgen, sekizgen. A bizim kenar sayımızsa bir dış açı neydi? üç yüz altmış bölü A ile bulunuyordu gençler. Toplam köşegen sayısını nasıl buluyorduk? A çarpı A eksi üç bölü iki ile buluyorduk. İç açılarının toplamı ise A eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunmuş oluyordu. Matematikten sonra geldik fizik kısmına. Fizikte de yedi soru karşımıza çıkıyor. yediden fazla ünite var dokuz ve onuncu sınıflarda. Özellikle olarak hocamız dedi ki dönüşümlü olarak sorulan üniteler var. Bunlara bir dikkat etsinler. Bazı ünitelerden de fazla sayıda soru gelebiliyor. Mesela fizik bilimine giriş ve madde özellikleri üniteleri dönüşümlü olarak geliyor. Yani bir sene fizik bilimine girişten sordularsa öbür sene büyük ihtimalle madde ve özellikleri konusundan seçiyorlar. İkisini aynı sene aynı anda son beş yılda sormamışlar gençler. Bu yıl madde ve özellikleri ünitesine özellikleri dikkat edilmenizi istedi. Dayanıklılık kısmından son beş senede soru gelmemiş. Ama bu sene yaşadığımız, ülkemizin yaşadığı özel durumdan dolayı dayanıklılık konusunun değeri çok arttı. Bu sene dayanıklılık kısmından soru gelebilir dedi öğretmenimiz.
Geldim kesin çıkacak kısmına. Hareket ve kuvvet ünitesi kaçmaz, mutlaka sorusu gelir dedi. Doğrudan hareket ve kuvvetle ilgili bir soru gelebilir. Soruyu Newton'un hareket yasalarıyla birleştirebilirler. O birleşmeli sorulara da mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor gençler. Yine sıcaklık ve ısı ünitesinden de kesin soru gelecek fizikte bu sene. Dikkat etmeniz gereken kavramlar, kurallar ısı, öz ısı, ısı sığası, sıcaklıkta genleşme ve ısı aktarılması soruları. Elektrostatik ve elektrostatik ve elektrik akımı da yine dönüşümlü gelen konulardan. Gençler bir sene elektrostatikten, bir sene elektrik akımından soru soruyorlar. Aynı sene ikisi sorulmamış. Devam ediyorum. Basınç ve kaldırma kuvvetinden de fizikte bu sene mutlaka soru gelecek. Öğretmenimiz dedi ki özellikle dikkat etsinler katı, sıvı ve akışkan basıncına. Sıvıların kaldırma kuvveti de bu sene gelmesi muhtemel başlıklar içerisinde. Yani sıvıların kaldırma kuvvetine de dikkat etmeniz gerekiyor. Optik ve dalgalara baktığımız zaman gençler optikten her sene bir tane soru geliyor. Hatta şu son üç seneden önceye baktığımız zaman optikten çift soru geldiğini, yani iki soru geldiğini görüyoruz. Son senelerde bir optik bir dalgalar, bir optik bir dalgalar şeklinde bölüştürmüşler. Kuvvetle muhtemel bu senede yine dalgalardan soru gelecek karşımıza. Geldim kimya kısmına. Kimyada da yedi tane sorumuz var. Kimya okur yazarlığı bizim için çok önemli. Biliyorsunuz çok basit olmasına rağmen T Y T sınavında elementin sembolünü sordular. O yüzden öğretmenimiz dedi ki periyodik sistemdeki ilk yirmi elemente dikkat etsinler. Yaygın olarak kullanılan elementlere dikkat etsinler. Bunların E, element sembolleri bizim için önemli. Krom, mangan, demir, kobalt, nikel, kalay, kurşun, çinko, bakır, civa, gümüş, altın, platin, bo-, baryum, brom, iyot. Tabii ki sembollerini söylemeyeyim gençler ama ben isimlerini okumuşken siz de o sırada sembollerini şöyle bir göz ucuyla bakın, zaten ta-, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yaygın olarak kullanılan bazı elementler de var. O periyodik cetveldeki ilk yirmi element haricinde günlük hayatımızda da, işte günlük hayatımızda demesem bile kimyada çok yaygın olarak kullanılan elementler var. Onlardan da yine değişik olanlar karşımıza çıkacak. Bir tekrar etmiş olayım. Krom, mangan, demir, kobalt, nikel, kalay, kurşun, çinko, bakır, civa, gümüş, altın, platin, baryum, brom, iyot gençler. Elementlerin sembol ve adları bileşiklerin formülünün yazılmasında ve adlandırılmasında kullanılıyor. Unutmayın, önemli.
Sonra sınavda her sene soru sorulan bir ünitemiz var. O da tabii ki atom ve periyodik sistem gençler. Baktığımız zaman ok yönlerinde artarları iyi bilmemiz lazım. Ametalik aktiflik, birinci iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik ve elektron ilgisinin bu tarafta olduğunu görüyoruz. Bu tarafa baktığın zaman ne olacak? Tabii ki metalik aktiflik olacak. Atom yarıçapı da yine bu tarafta yazmış oldum. Devam ediyorum. En büyükleri sorabilirler bu sene T Y T sınavında. Hemen bunların fotoğrafını çek veya sen de küçük küçük not al. Metalik aktifliği en fazla olan fransiyum. Atom yarıçapı en büyük olan yine fransiyum. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan helyum. Ametalik aktifliği en fazla olan flor. Elektronegatifliği en büyük olan flor. Elektron ilgisi en büyük olan klordur gençler. üç aşağı beş yukarı kuralını da hatırlatıyorum. Aynı periyotta iyonlaşma enerjisinin değişimi nasıldı? bir A, üç A, iki A, dört A, karıştırma altı A, beş A, yedi A, sekiz A şeklindeydi. üç aşağı beş yukarıdan aklımızda kalması gerekiyordu diyeyim. Yine kimyasal türler arasında etkileşimden de soru tiplerinden bahsedeceğiz. Polar mı apolar mı sorusu ya da tanecikleri arasındaki zayıf etkileşim türü ne sorusu. Kovalent bağlı bileşikler polar mı apolar mı? Dipol dipol etkileşimi ve hidrojen bağı varsa polardı. İndüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol etkileşimi yani London kuvvetleri de apoları göstermiş oluyordu. Şimdi sana sordu, dedi ki kimyasal bağ türü nedir? Dedin ki tüm bağları apolar, kovalent bağlıdır. Eğer tüm bağlar apolar ve kovalent bağlıysa molekül ne olacak? Apolar olacak. Ama senin molekülünde polar ve kovalent bağ gördüysen molekül polar da olabilir, apolar da olabilir. Elektro O zaman ne yapacaksın? Elektron yoğunluğuna bakacaksın. Elektron yoğunluğu nasıl dağılmıştır diyeceksin. Eğer dengeli bir dağılım varsa molekülün apolar olduğunu söyleyeceksin. Dengeli dağılmamışsa molekül de polardır diyeceksin. Hemen buradan maddenin hallerinden sıvılar kısmı önemli. Orayı da gösterip geçiyorum gençler. Viskozite moleküller arası çekim kuvveti bir bölü sıcaklık. Buhar basıncı bir bölü moleküller arası çekim kuvveti sıcaklık. Kaynama noktası moleküller arası çekim kuvveti dış basınç. Buharlaşma hızı bir bölü moleküller arası çekim kuvveti sıcaklık, yüzey alanı, rüzgar bir bölü nem şeklindeydi. Hatırlayın.
Buradan da geldim biyolojiye. altı tane sorucuğumuz var, altı tane ünitemiz var. Her üniteden de bir tane soru karşımıza çıkacak gençler. Geçen sene söyleye söyleye ÖSYM karşılaştırmayı sever diye diye sene sonuna gelmiştik. Baktığımız zaman T Y T sınavındaki altı sorunun yaklaşık beş tanesinin de karşılaştırma sorusu olduğunu görmüştük gençler. Unutmayın, biyolojide özellikle karşılaştırma yapılabilecek kısımlar ÖSYM tarafından sık sık soruluyor. Birinci ünitemiz canlıların temel bileşenleri, ortak özellikleri, inorganik ve organik bileşikleri o kısımda görmüştük. Enerji verici organik bileşiklerimiz karbonhidrat, yağ ve proteinler, bunların genel özelliklerinden bir tane soru gelebilir gençler. Veya karbonhidrat, yağ, proteinleri kendi içerisinde kıyas sorabilir. Karbonhidratlarda glikozit bağı, yağlarda ester bağı, proteinlerde peptit bağı gibi karşılaştırma verdiğimiz kısımlara da özellikle dikkat edin. Kullanım sırasına baktığımız zaman enerjiye ihtiyacım var. İlk gidip kimin kapısını çalıyorum? Karbonhidratların, sonra yağların, en son proteinlerin kapısını çalıyordum. Enerji verme miktarına da baktığımız zaman yağlar diğerlerinden çok çok daha fazla enerji veriyordu. En çok enerji vericiler yağlardır. Proteinler ortada, karbonhidratlar en az enerji veriyordu. İlk sırada kullanıyordum çünkü yakmak çok kolay. D N A ve R N A'yı sadece T Y T adına konuşmuyorum gençler. D N A ve R N A A Y T sınavında da sorusu geliyor. Hatta bazen A Y T sınavındaki D N A sorusuna bakıyoruz, diyoruz ki T Y T'de, T Y T'ye de koysaydı olurdu. T Y T'de bildiğimiz o dokuzuncu sınıf bilgisiyle çözülebilecek bir D N A sorusu A Y T sınavında da karşımıza gelebiliyor. D N A ve R N A'ya da mutlaka girmeden dikkat edin diyorum. Geldim ikinci ünitemiz, yani ikinci sorumuz olan hücre kısmına gençler. Burada neyi öğrendik? Hücre zarından madde alışverişlerini öğrendik, organelleri öğrendik. Aynı zamanda bilimsel çalışma yöntemlerini öğrendik. Geçen seneki sorumuzu baktığımız zaman gençler bitki ve hayvan hücresinin karşılaştırma sorusuydu. Hep diyorum ya, ÖSYM karşılaştırmayı sever. Hatta geçen seneki videoda da bitki ve hayvan karşılaştırmasına dikkat edin demiştim. Ki bitki ve hayvan hücresinin karşılaştırma sorusu da şak diye karşımıza çıkmıştı. Bu senede madde alışverişleri kısmına bir dikkat edin gençler. Düzenekli soru karşımıza gelebilir. Ortama bıraktı, hücre plazmoliz olur, deplazmoliz olur, ortam hipertoniktir, hipotoniktir tarzı soru karşımıza çıkabilir. Hücre zarından hangi maddeler geçebiliyordu, hangileri geçemiyordu dikkat edin. Son durumda dediğim gibi hücre işte büzüştü, plazmoliz oldu, şişti, turgor durumuna geçti tarzı sorular karşımıza gelebilir. Organel ve özellik eşleştirmelerine de dikkat edin. Ribozom protein sentezi yapar, en küçük organeldir. Sitoplazmada serbest halde bulunabilir. Prokaryot, ökaryot herkeste var gibi.
Bir organel ve organelin genel özellikleri karşımıza çıkabilir. Organelleri de şöyle bir göz gezdirin sınava girmeden önce. Geldim canlılar dünyasına. Canlılar dünyası alemler içerisinde baktığımız zaman ampirik ve filogenetik sınıflandırma yapıyorduk en başta. Ampirik ve filogenetik sınıflandırmada grafik soruları var. İşte filogenetik sınıflandırma yapılırken alemden türe doğru protein benzerliği şu kadar azalıyorsa, şu birimlerde ise bu canlıların işte akrabalık derecelerine göre sıralayınız tarzında grafik sorularına özellikle dikkat edin. Alemler içerisinde de bitkiler ve hayvanlar alemine dikkat edin gençler. Oradan soru gelebilir. Virüsler unutmuyorsun, canlı mı cansız mı olduğu tartışma konusu olan biyolojik varlıklardır. Hiçbir alemin içerisine de yer almadılar. Ya D N A'ları ya R N A'ları vardı. Her virüs her hücreyi enfekte edemez, unutmuyorsun. Geldim diğer kısmımıza, yani hücre bölünmeleri ünitesine. Geçen sene mayoz ve mitozun karşılaştırmasına dikkat edin demiştik. Şekilli bir soru vardı gençler. Bu sene eşeysiz üremeden gelecekmiş gibi geliyor soru bana. Ama tabii ki siz mayoz ve mitozun karşılaştırmasına da dikkat edin. Hem şekilsel hem sözel karşılaştırmasına, ama eşeysiz üreme çeşitleri daha bir değerli. Eşeysiz üreme dediğimiz zaman ikiye bölünme, partenogenez, tomurcuklanma, vejetatif üreme ve sporlu üreme gibi çeşitleri vardı. Hangi canlıda hangisi görülüyordu kısmı bizim için değerli. Geldim kalıtım kısmına. Her sene kalıtımdan tabii ki mutlaka bir soru geliyor. Gelen soru da genellikle eleyici bir soru oluyor gençler. Daha soy ağacı sormadıkları yıl sayısı çok az. Soy ağacı üstünden sorular geliyor. Bu sene eşeğe bağlı kalıtım sorusu veya kan gruplarında kalıtım sorulabilir. İşte şuraya koydu, A sıfır kan grubuna sahipse bir numaralı birey işte şu kan grubuna sahiptir tarzında basit bir kalıtım sorusu karşımıza çıkabilir. Ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları ünitesinden de bir üniteye bu atlamalı geliyor. Ekosistem ekolojisini sorduysa bir sonraki sene işte e, güncel çevre sorunlarından soruyorlar. Geçen sene sürdürülebilirlikle ilgili bir soru vardı. Yani bu sene ekosistem ekolojisi kısmından soru gelecektir. Buraya yazmamıştım ama yazayım gençler. Azot döngüsüne bir dikkat edin. Azot döngüsünün bir parçası karşımıza çıkabilir. Bir de besin zincirleri, besin piramitleri bizim için önemli. Canlıları zincir halinde verip kim kimi yiyor, biyokütlesi kimin artar, kimin azalır, kimin en fazla birey sayısına sahiptir şeklinde soru gelebilir. Hazır önümde açıkken hatırlatayım. Üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe, yani yukarı çıktık, çıkıldıkça birey sayısı azalıyordu. Biyokütle toplam canlı kütlesi olduğu için azalıyordu. Aktarılan enerji azalıyor. Biyolojik birikim artıyordu. Vücut büyüklüğünün de genellikle arttığını görüyorduk. Genellikle kelimesi bizim için önemli. Her zaman vücut büyüklüğü tabii ki artmaz gençler.
Buradan da tabii ki ödüllü soruya geliyorum. Ödüllü soruya gelmeden önce de bir iki tane cümle etmek istiyorum. Gençler, sınavınızda hepinize çok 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 başarılar diliyorum. Koskoca bir sezonu daha arkamızda bıraktık. Hepinizi çok sevdiğimizi unutmayın. Sınavda mümkün olduğunca sakin, strese girmeden sorulara doğru zamanı ayırarak çözün diyeyim. Ödüllü soruya cevaplarınızı da aşağı yorumlar kısmına bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.